hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Epeyce ara verdik değil mi? Neredeyse bir 3-3,5 yıl oldu. Deniziyle, yaylasıyla, yeşiliyle, hepsinden önemlisi insanıyla Ordu'yu özlemişiz. Gördüğüm kadarıyla muhteşem katılımla Ordu da bizi özlemiş. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Rabbim son nefesimize kadar bize böyle bir muhabbet nasip etsin. Ordunun türküsünde ne diyor? Yola giden yorulmaz. Gölün suyu durulmaz. Andır kalsın sevdalık, evde barkta durulmaz. Orduyla beraber yol yürüdüğümüz müddetçe biz yorulmayız. Ülke ve millet sevdası yüreğimizde olduğu müddetçe dünyaya sığmayız. Biz de sizlerle gurur duyuyoruz. Türkiye'nin 81 vilayetiyle birlikte Ordu'ya hizmet etmek için 20 yıldır gece gündüz çalıştığımızın en yakın şahidi sizlersiniz. Eğitimden sağlığa, ulaşımdan enerjiye, tarımdan sanayiye, spordan sosyal desteklere, ülkemizin nereden nereye geldiğini en iyi sizler biliyorsunuz. Demokrasi ve kalkınma mücadelemizde hep yanımızda olan orduya şükranlarımı sunuyorum. Geçtiğimiz 20 yılda gerçekleştirdiğimiz eser ve hizmetlerin üzerinde ülkemizi 2053 vizyonuna da yine sizlerle birlikte hazırlayacağız. Eskiden dünyada işler yolunda giderken biz istikrarsızlığın, güvensizliğin, kısır çekişmelerin, kifayetsiz siyasetçilerin bedelini krizlerle öderdik.
Gençler, ben de sizin yanınızdayım. Üstelik bu krizler öyle krizlerdi ki sadece elimizdeki avucumuzdakini kaybetmekle kalmaz, geleceğimizi de ipotek altına sokardık. Maşallah. Bugün gelişmiş ülkeler başta olmak üzere bütün dünya krizlerin pençesinde kıvranırken biz istihdamımızla, üretimimizle, ihracatımızla dolu dizgin hedeflerimize doğru ilerlemeyi sürdürüyoruz. Elbette bizim de sıkıntılarımız yok değil, var. Ama biz bunları aşabilecek güçteyiz. Biz bunları aşabilecek kapasitedeyiz. Hamdolsun elimizdeki imkanlar ve önümüzdeki fırsatlar bunlardan kat be kat fazladır. Hatırlarsanız yıllarca bu ülkeyi vesayet ve tek parti yönetimiyle milli iradeyi yok sayarak, darbelerle sürekli demokrasimizi budayarak, koalisyonlarla siyaseti felç ederek, ideolojik, etnik ve mezhebi gerilimlerle milli bünyemizi zayıflatarak, yokluk ve yoksullukla insanımızın belini bükerek, ah ah, aramızda benim yaşça benden daha büyük olan ablalarım var, abilerimiz var. O CHP'nin hani o karneyle benzin dağıtılan, karneyle ekmek dağıtılan dönemleri vardı ya. Elhamdülillah bizim iktidarımızda böyle bir şey var mı? Yok. Bunlar terörle canımıza ve huzurumuza kastettiler. Ama şimdi terörle mücadelede Gabar'da, Tendürek'te, Besler Deresi'nde terörün belini kırdık mı? Artık terör diye bir bela var mı? Ah ah, bu ordu terörün ne menem şey olduğunu gayet iyi bilir. Bu ordu Terzi Fikri'yi de iyi bilir. Onların bedelini benim ordum çok ödedi, çok. Ama artık böyle bir şey var mı? Yok.
Yardım ve benzeri sinsi görüntüler altında üretimimizi, sanayimizi, ticaretimizi kısır bıraktılar. Beşinci kol faaliyetleriyle ordumuzu, diplomasimizi, akademimizi, medyamızı kontrol altında tutarak velhasıl bizi dört bir yandan kuşatarak adeta esir almışlardı. Rahmetli Menderes'in, rahmetli Özal'ın, rahmetli Erbakan ve Türkeş'in verdiği mücadele siyasi olmanın ötesinde bir istiklal ve istikbal mücadelesiydi. Biz de işte bu büyük davanın son temsilcisi olarak bundan 21 yıl önce sizlerin huzuruna geldik. Milletimizden aldığımız destekle 20 yıldır ülkemizi yönetirken attığımız her adımda bu kavganın farklı yüzleriyle karşılaştık. Türkiye'yi siyasi ve ekonomik olarak ayaklarındaki prangalardan kurtardıkça gördük ki 20 yılda asırlık işler yapmak mümkünmüş. Şimdi karşımdaki bu gençler 20 yaş ve altı. Parlamentoya girmek için 30 yaş seçme ve seçilme yaşıydı. Biz ne yaptık? Önce bunu 25'e indirdik. Daha sonra ne yaptık? 18 yaş ne oldu? Seçme ve seçilme yaşı oldu. Bunu getiren kim? Biz. Türkiye'de seçme ve seçilme yaşını 18'e indiren iktidar AK Parti iktidarı olmuştur. Bu CHP ve yandaşları bunlar gençliğimize güvenmezler ve gençlikten korkarlar. Evet, bu ülkenin eğitim altyapısını 20 yılda baştan sona yenilemek mümkünmüş. Evet, bu ülkenin sağlık sistemini 20 yılda baştan sona adeta sıfırdan kurmak mümkünmüş. Evet, bu ülkenin yoldan havalimanına, konuttan baraja temel ihtiyaçlarını 20 yılda karşılamak mümkünmüş. Ordu Giresun Havalimanı'nı yaptık mı? Biz yaptık. Çünkü Ordu'ya da Giresun'umuza da böyle bir havalimanı yakışırdı. Onun için bunu bitirdik.
Artık benim Ordulu, Giresunlu kardeşlerim havalimanından istifadeyle çok kısa zamanda rahatlıkla Ordu'ya ve Giresun'a gelip gidiyor mu? Gelip gidiyor. Demek ki aşkından koşan yorulmaz. İşte biz de bunu yaptık. Şimdi benim Ordulu kardeşim rahatlıkla uçağına biniyor. Ordu Giresun Havalimanı'na geliyor. Giresunlu kardeşim, hemşehrim uçağına biniyor ve havalimanına iniyor. Buradan da hemen 45 dakikada, yarım saatte evine gidiyor. Demek ki oluyormuş. Ben de sizlerle gurur duyuyorum. Bu ülkenin her vatandaşının hak ve özgürlük talebini karşılayacak demokratik reformları 20 yılda gerçekleştirmek mümkünmüş. Evet, bu ülkenin uluslararası itibarını güvenlikten diplomasiye kadar her alanda 20 yılda zirveye çıkarmak mümkünmüş. Biz tüm bunları nasıl başardıysak inşallah bugünkü sıkıntıları da çözeceğiz. Bundan sonraki atılımları da gerçekleştireceğiz. Artık bu ülkeyi de bu milleti de 20 yıl öncesine geri götürmeye, hedeflerinden vazgeçirmeye, kazanımlarını elinden almaya kimsenin gücü yetmez. Şu anda ben bu karşımdaki muhteşem katılımı görünce diyorum ki elhamdülillah. Demek ki çay demlendi. Çay demlendi belli. Türkiye üzerine hesapları olanların, Türkiye'nin hesaplarını bozduklarının hangi hevesler ve hazırlıkların içinde olduğunu biliyoruz. Çok beklerler. Artık sinsi oyunlarla istikameti belirlenen, her 10 yılda bir hizaya getirilen, her 20 yılda bir geriye götürülen Türkiye yok. Yaşanan her küresel kriz, bize rüyaların ülkesi gibi gösterilen yerlerin tehditler karşısında nasıl kırılgan, nasıl nobran, nasıl riyakar olabildiğini göstermiştir. Hamdolsun.
Evet, ak kadınlar burada. Ak gençler de burada. Ana kademe de burada. Öyleyse durmak yok. Hamdolsun. Biz ülke ve millet olarak hem insani sınamalardan alnımızın akıyla çıktık, hem de kendi çıkarlarımızı koruma hususunda en küçük taviz vermedik. Şimdi önümüzde ne var? 2023. 2023'e inşallah hedeflerimize ulaşarak ve kazanımlarımızdan taviz vermeyerek atlattığımızda önümüzde sevgili gençler, sevgili hanım kardeşlerim, önümüzde yepyeni bir dünya, yepyeni bir gelecek olduğunu beraberce göreceğiz, değil mi? Yepyeni bir Türkiye'nin inşa edileceğini de göreceğiz, değil mi? Evet, güzel bir demin karşımda pankart gördüm. Fındık dalda tekleme, altılı masa ordudan oy bekleme. Maşallah. Benim ordulum böyle işte. Haddini bildirmekse bildirir. Fındığın uğru, ordunun gururusun. Dev hizmetler, mega projeler, reisin ordusu artık çok güzel. Ben de sizlerle gurur duyuyorum. Ve inanın ordu her geçen gün daha güzel. Ve daha da güzel olacak. Şimdi ordudan öyle bir ses verin ki ülkemizin de dünyanın da her yerinden duyulsun. Şimdi burada öyle bir ahitleşelim ki dostlarımızın yürekleri ferahlasın, düşmanlarımızın beti benzi atsın. Hazır mıyız? Ordu 2023'te tercihini büyük ve güçlü Türkiye'den yana yapmaya hazır mısın? Ordu, evlatlarımıza bırakacağımız en önemli miras olan